Spor tarihine damgasını vurmuş en özel, en heyecan verici anları izlemeye hazır mısınız? İşte karşınızda mutlaka görmeniz gereken en etkileyici spor anları. Sporda yaşanmış mutlaka izlenmesi gereken anlardan bahsedeceğimiz videomuza bir futbol maçıyla başlıyoruz. Kalede engelli bir kaleci var ve kaleci engeline aldırış etmeden kalesinde adeta devleşiyor. Tenis maçlarının vazgeçilmezi top toplayıcı çocuklar her zaman doğru anda doğru yerdedirler. Şimdi izlediğiniz maçta da top toplayıcı çocuk güçlü refleksleri sayesinde topu hemen yakalamış. Mutlaka görmeniz gereken spor anlarından bir diğeri ise beyzbol maçına ait. Beyzbol sporcusu topu yakalamak için adeta düz duvarda yürümüş. Amerikan futbol maçıyla videomuza devam ediyoruz. Tecrübeli futbolcu üzerine doğru hızla gelen iki rakibini işte böyle etkisiz hale getirmiş. Gelin rotamızı buz hokeyi maçına çevirelim. Mutlaka görmeniz gereken o anı izliyorsunuz. Peki siz daha önce buz hokeyi maçlarında buna benzer bir ana şahit olmuş muydunuz? Rugby maçında sporcu sahanın bir ucundan topa vurmuş ve top şaşırtıcı bir şekilde saha kenarındaki çöp kutusuna girmiş. O ana şahit olan tüm taraftarlarsa sporcuyu alkışlayarak tebrik etmişler. Amatör ligde oynanan bir futbol maçında jeneriklik bir gol atılmış. Orta sahanın hemen önünden topa röveşata vuran futbolcu bu muhteşem golü atmış. Badminton maçları ülkemizde popüler değil. Ancak şimdi izleyeceğiniz maç görüntüsünden sonra badminton maçlarını izlemek isteyebilirsiniz. Beyzbol maçları ara ara ilginç şovlara ev sahipliği yapıyor. Şimdi izleyeceğiniz maç görüntüsü de bu şovlardan biri. Afrika kabilelerinden birine mensup olduğunu düşündüğümüz birisi oldukça etkileyici bir atış yapmış. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde ise tenis tarihinin en güzel atışlarından ve sayılarından biri yer alıyor. Gelin bu güzel sayıyı farklı bir açıdan tekrar izleyelim. Daha böyle bir basket görmemiş olabilirsiniz. Basketbolcu top saha dışına çıkmasın diye uğraşırken takımına 3 sayı kazandırmış. İşte o ilginç basketbol sayısı.
Yine şaşırtıcı bir basket izleyeceksiniz. Genç basketbolcu topa öyle bir vurmuş ki top potadan işte böyle girmiş. Basketbol tarihinde atılmış en ilginç basketleri izlemeye devam ediyoruz. Sıradaki maçta top izleyen herkesi şaşırtmış. 5 voleybolcu blok yapmaya kalkarsa elbette sayı kazanmak imkansızlaşır. Yurt dışında oynanan bu voleybol maçında da tam olarak bu yaşanmış. Kadınlar arasında oynanan su topu maçında sporcu oldukça etkileyici bir atış yapmış ve sonunda top ağlarla buluşmuş. Nefesinizi kesecek bir görüntüde sıra. Bisikletçi zorlu parkurda ve hatta havada öyle şovlar yapmış ki herkesi kendisine hayran bırakmış. Eğer buz hokeyi maçlarını izlemeyi çok seviyorsanız şimdi izleyeceğiniz görüntü sizi bir hayli heyecanlandıracak. Muhteşem bir kurtarış, öyle değil mi? Bir kaleci arka arkaya kaç topu kurtarabilir? 2 yoksa 3 mü? Şimdi izleyeceğiniz görüntüde yer alan kaleci bu alanda bir rekor kırmış olabilir. Sırada bir fotoğraf var. Atlama sporcusu kadın henüz atlamadan önce kameralara bu şekilde yansımış. Atlayışına full konsantre olan sporcu sizce başarılı bir atlayış yapmış mıdır? Dünyanın en köklü futbol kulüplerinden Barcelona'nın maçındayız. Tecrübeli futbolcu Suarez tarihe geçecek müthiş bir gol atmış. Gelin bu nefes kesen golü farklı açılardan izleyelim. Son saniye atılan basket tüm stadyumu ayağa kaldırmış. İşte herkesin birkaç saniye nefesini tuttuğu ve sonra sevinçten çıldırdığı o an. Toprak zeminde oynanan tenis maçında tenisçi zor olsa da topu geri çevirmiş ve verdiği bu mücadelenin karşılığını sayı olarak geri almış. Mutlaka görmeniz gereken en şaşırtıcı spor anlarından bahsetmeye devam ediyoruz. Faul atışı kullanan basketbolcunun attığı top potadan içeri girmek ve girmemek arasında kalmış. Gelin bu şaşırtıcı anı farklı bir açıdan tekrar izleyelim.
Beyzbol maçlarında sağa sola giden toplar kadar sert beyzbol sopaları da etrafa fırlıyor. İşte o anlardan biri. Yedek kulübesinde oturan sporcular sopadan işte böyle kaçmışlar. Ancak aralarından biri sopayı yakalamayı başarmış. Gol olmadan birkaç saniye önce iki hokey sporcusu taş, kağıt, makas oynamaya başlamışlar. Kaybeden tarafsa kaleci olmuş ve rakibinin gol atmasına izin vermiş. Peki futbolda da futbolcular ve kaleciler taş, kağıt, makas oynayarak golün atılıp atılmayacağına karar verse nasıl olurdu? Futbol ya da basketbol maçlarında sahaya giren kuşlara alışkınız. Ancak Formula 1 pistine giren kuşlara pek rastlamadık. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde ise kuş hızla üzerine doğru gelen Formula 1 aracından kıl payı kurtulmuş. Gelin şimdi handbol maçına gidelim. Tecrübeli handbolcu tarihe geçecek kadar güzel bir gol atmış. En etkileyici spor anlarından bahsettiğimiz videomuzda golften bahsetmezsek olmaz. Golf sporcusu belki de golf tarihinin en başarılı atışlarından birine imza atmış. Öyle ki metrelerce uzaktan topu deliğe isabet ettirmiş. Fransa'da düzenlenen otomobil yarışlarında da ilginç bir an yaşanmış. Otomobiller tam virajdan dönecekken iki araç nasıl olduysa üst üste binmişler. Sırada bir futbol maçı var ve bu maçta atılan bu gol kesinlikle tarihe geçmiş olmalı. Gelin bu şaşırtıcı golü farklı açılardan bir kez daha izleyelim. Videomuzda izlediğiniz görüntülerden de anlayacağınız gibi buz hokeyinde goller oldukça ilginç bir şekilde atılıyor. Tıpkı şimdi izleyeceğiniz maçta olduğu gibi. Yurt dışında oynanan bir diğer tenis maçıyla videomuza devam ediyoruz. Bu maçta da yine tenisçi ilginç bir sayı kazanmış. Daha önce hiç bu şekilde atılmış Amerikan futbolu sayısını görmemiş olabilirsiniz. Tecrübeli futbolcu takımına jeneriklik bir sayı kazandırmış. Son saniye sahanın diğer tarafından atılan müthiş basketle videomuza devam ediyoruz. Atılan son saniye basketi sonrası maçı kazanan takım büyük sevinçle sayıyı atan takım arkadaşının üzerine doğru koşturmuşlar.
Jimnastik sporu her zaman izlemesi keyifli bir spor olmuştur. Şimdi izlediğiniz sporcuysa turnuvalarda gösterdiği üstün performansla jimnastik sporunu bir adım ileriye taşıyor. İşte sporcunun muhteşem performansı. Şimdi ise kalecinin attığı golü izleyeceksiniz. Futbolda kalecilerin attıkları gollere pek alışkın değiliz. Ancak şimdi izlediğiniz maçta son dakika hücuma katılan kaleci muhteşem bir gol atmış ve takımına galibiyeti getirmiş. Fiziksel engellerimiz bu hayatta yapacağımız hiçbir şeye engel değil. Buna spor yapmak da dahil. Hatta araba kullanıp araba yarışçısı olmak da dahil. Buna verilecek en güzel örnekse fiziksel engellerine rağmen başarılı bir araba yarışçısı olan bu genç. Peki siz yolların tozunu attıran bu genç hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce de çok başarılı değil mi?